Selamun aleyküm. Ey Türk milleti! Üste mavi gök çökmezse, altta yağız yer delinmezse senin ilini ve töreni kim bozabilir? Ey Türk! Tarihte gördük ki atalarını dinlemediğin vakit Çin'e ne yazık ki boyun eğmek zorunda kaldın. Şu anda da yine görüyoruz ki atalarını dinlemediğin vakit tarih tekerrürden ibaretmiş. Şu anda da ne yazık ki Araplara, Batılılara diz çöktürülüyorsun. Ey Türk, sen bir bütün olmadıkça, birleşip dimdik durmadıkça ne yazık ki iline ve törene sahip çıkamazsın. Ve zaten şu anda da törenden, kültüründen, her şekilde seni sen eden ne varsa hepsi uzaklaşmış durumdasın. Ahlaktan uzaklaşmış, inancından ki o tek tanrıcı inancıdır. Tarihin en derinliklerinden Türk ile başlayıp Türk ile gelen hepsinden uzaklaştırılmışsın ne yazık ki ve seni şu anda da temsil eden meclisindeki, seni yöneten partiler %95'i bu dış güçlere çalışan insanlarla dolu. Bakıyoruz bugün yapılan ihanet sürecinde bu açılımda CHP AK Parti'yle MHP'den daha çok seviniyor. Demliler açıklama yapıyor, CHP'liler gidiyor Diyarbakır'da halay çekiyor. Yani aynı CHP'ye bakıyorsunuz güya bunlara karşıymış gibi yapıyor. Güya bu iktidara bunlara karşı duruyormuş, muhalefet ediyormuş gibi gözüküyor. Aslında hepsi aynı odaklar tarafından yönlendiriliyor. Bu apaçık bir gerçektir artık. Allah'ınızı bir milim seviyorsanız, gerçek samimi Anadolu insanlarına söz ediyorum. Gerçek samimi dindar insanlarımıza söz ediyorum. AK Parti'nin İslam ile, din ile, iman ile, Allah ile hiçbir alakasının olmadığını görmüş olmanız gerekiyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz, Yüce Allah bize ne buyuruyor? Bir insanı öldüren tüm insanlığı öldürmüş gibidir. Ve o kişiyi affetme etkisi kimsenin yoktur. Peygamber Efendimiz'de dahi yoktu. Devletin de yok, hiç kimsenin yok. Burada da bir terörist başından bahsediyoruz. Yani bir kişiyi dahi öldürmüş olsa o öldürdüğü kişinin ailesine kısas vardır. Kısasta da hayır vardır Kur'an-ı Kerim'e göre. O ailesi bu kişiyi affetmeden, hakkını helal etmeden o kişiyi kimse affedemez. Peygamber Efendimiz bu işe çok dikkat etmiş bu konulara. Yaşadığı dönemde, o devlet başkanı olduğu dönemde. Şu anda da bizim bu konu çok daha farklı. Çünkü bu terörist başı var, bebek katili. Tesislerde bebekleri hepsini öldürün diyen bir insan bu. Yani kimse bunu barış güvercini gibi göstermesin. Eli kanlı, her tarafı kanlı. Bu milyonlara, yani milyonlarca şehit yakını, ailesi, tüm Türk milleti hatta hepimiz bu şeyden çektik yani. Hepimizin burada bir şeyi var, hakkı var. Hakkımızı helal etmiyoruz. Bir kişi daha hakkını helal etmesin, bu iş biter ki Türk milletinin çoğunluğu, bütünü %70'i etmiyor. Türk milletinin %70'den fazlası şu anda bu sürece de karşı. AK Parti'yle MHP'deki kardeşlerime de sesleniyorum. Onlar da karşı. Gerçek AK Parti'nin içindeki samimi dindar, samimi milliyetçi, gerçek samimi ülkücüler MHP'deki. Bunlar buna karşı. Bunlar buna karşı olduğu halde bu yapılana Bu yapılmaya çalışılıyor. Ve Kur'an-ı Kerim'de de diyor ki, dediğim gibi eğer diyor, şimdi bu bir kişiden söz ediyor ama burada şimdi bir de milyonlardan bahsedelim. Biz tüm Türk milletinden. Sen bu millete karşı, bu Türk milletine rağmen bu terörist başını affedersen bu zulüm olur. Sen zalim olursun. Devlet devlet olarak bunu yaparsan da zalim bir devlet olursun. Ve bu devletin çökmesi haktır Kur'an-ı Kerim'e göre ve mutlaka çökecektir. İster bugün ister yarın çökecektir. Ve buna sessiz kalıp da ses çıkartmayan, destek vermeyi bile geçtim, ses çıkartmayıp da susan millet de helak olur. Yüce Allah buyuruyor. Hiç gezip görmediniz mi? Hiç ibret almadınız mı diyor. Sizden önceki kavimler ne oldu diye. Nasıl helak edildi diye. Ayetler var. Apaçık ortadadır. O yüzden Türk milleti de burada çukurun içine çekmeye çalışılıyor ve İslam'a, Kur'an-ı Kerim'e, ki Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın tek düşmanı vardır. O da zalimdir ve zulümdür. Allah'a şirk koşmak, ortak koşmak en büyük günahtır, değil mi? Affedilmeyecek olan. Zaten bunu yapanlar ne yazık ki zulüme de kapı aralıyor. Yani zalim oluyor ve zalimliğin önünü açıyor. Bu yüzden zaten bunlar hepsi aynı kategoride yer alıyor. Benim görüşüm. Yani ister istemez bu şirke batanlar, Allah'a ortak koşanlar neyi ortak koşuyor işte? Siyasi liderlerine. Bu tartışılmaz diye bak mesela diyorlar ya ki lidere sadakat şerefimizdir. İşte bu çok büyük bir yanlış. Tam tersi. İlkelere sadakat şerefimiz olması. Çünkü ilkelerdir önemli olan. Onları da Kur'an-ı Kerim koyar. Bizim töremiz koyar ki aynıdır aslında. Onlaradır sadakat olması gereken. Liderler, insanlar, kişiler hata yapabilir. Siz bu kişilerin hatalarını görmezden gelip de bunları hata üstü, hatasız görürseniz, hatalar üstü görürseniz bu Allah'a ortak koşmak olur. Bunlara, çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'de açık ve net diyor. Bunu affedemezsiniz diyor. Teröristleri affedemezsiniz diyor. Katilleri affedemezsiniz diyor. Çünkü bu insanlar, halkımız, şehit yakınları ki şehitlerimiz ki onlar da şahittir her şey. Onlar yaşıyor, diridir onlar, ölmediler. Onlar da bunu şu an izliyor. Gazilerimiz, eli kolu, bacağı, gözü olmayan gazilerimiz bunu izliyor. Hiçbiri buna olur vermiyor. Hepsi karşı. Buna rağmen bunu yaparsan diyor sen zalim olursun, zulüm olur bu diyor. Zulüm yaparsın diyor. Ve buna rağmen bunu yapanlar kendine kalkıp da Müslümanmış, ne bileyim bunu bir kılıf uydurarak, bir bahaneyle, yani bunu şunun için yapayım yaparak bunun önünü açamazsın. Hiçbir şekilde. Bakın Osmanlı'yı kuruyoruz diye uyduruyorlar şu anda. Bir kılıfları bu. Diyelim ki Osmanlı'yı aslında ama doğru da değil. Aslında yapılan şu. Büyük İsrail projesidir. Şu anda bu insanlar Osmanlı'yı kuruyorum zanneden arasında Büyük İsrail'in kurulmasına çok büyük destek veriyor ne yazık ki. Ama bakın diyelim ki Osmanlı kuruluyor diyelim. Böyle bir şeyin üstünde de o Osmanlı'yı kuramazsın. Bunlar bunu da anlamıyorlar. Siz yani gerçek anlamda bir Allah, bir din, iman, İslam, Müslümanlık diye bir derdiniz olsa bir kere bunu yapmanız mümkün değil. Onun için ben samimi insanlara diyorum ki zaten o samimiler şu anda bunu görüp zaten hepsi geri adımını atmıştır büyük ihtimalle. Destek vermiyordur. Zaten buna gözü kapalı destek verirlerse işte o şirk batağına batmış olan insanlardır.
O yüzden diyorum ki bakın bunların din imanla hiçbir alakası yok. Artık bu ispatlanmış oldu çünkü Kur'an-ı Kerim'e ters bir şey yapmazlar. Yani diyelim ki Osmanlı'yı kuruyor. Hadi diyelim ki Osmanlı'yı da kurmuyor. Tüm dünyayı ele alacağız. Hatta tüm evren bizim olacak. Hiçbir anlamı yok. Kur'an-ı Kerim mi gerçek, hakikat önemli olan yoksa bu mu? Güç mü? Ki dedim ya bu güç de gerçek güç değil zaten, sorun o. Bu gerçek bir güç değil. İnsanlar bunu anlamıyor. Gerçek güç değil bu. Kur'an-ı Kerim yoksa buna karşı çıkmazdı. Kur'an-ı Kerim bir şeyi kabul etmiyorsa bir de böyle şey gibi değil bu ha. Yani yok içki haramdır. İçki içmeyin diyor ama bu ama içki içti. Tamam bittik. İşimiz bitti bizim. Öyle bir şey yok burada. O günah olur. İçki mi içti birisi? O günah olur. Onun bir nasıl derler, küfür üstüne bir şey yaşayabilir. Yanlış bir şey yapıp günah işleyerek onun üstüne yaşayabilirsin bir toplum. Ama zulüm üzerine inşa edilen hiçbir şey ayakta duramaz. Zulüm üzerine hiçbir toplum yaşayamaz. Çünkü o bambaşka bir şey. Çünkü Allah'ın en büyük düşmanı olan şeydir bu. Yani siz kalkıp da onu biri günah işledi, içki içti, şunu yaptı lan kıyaslayamazsınız. O bambaşka bir konu. Burada olay çok daha farklı. Yani buradaki olay en büyük günahtan bahsediyoruz. Ve diyoruz ki bunlar şu anda Kur'an-ı Kerim'in en önemli mesajına, en önemli emrine, buyruğuna Allah'ın karşı çıkıyorlar ve neymiş biz Osmanlı'yı kuruyoruz. Ya biz bunu şimdi görmezden gelelim. Kur'an-ı Kerim'de öyle bir şey yok. Kur'an-ı Kerim'de siksak yok. Dost doğru yol var. Sırat-ı müstakim yolu var. Dümdüz dost doğru. Orada hilelen bir şey yapılmaz. İşte onun için diyorum samimi dindar muhafazakar insanımız bunu görmeli. Görmeli ve artık buradan geri adım atmalı. Samimi milliyetçiler, bakın dedim ya, milliyetçilik bu değildir. Milliyetçilik lidere sadakat değildir. Liderler hata yapar. Ama ilkelerdir önemli olan. Onun için siz de lütfen geri adım atın buradan. Ve önemli olan da Atatürkçüler. Bakın CHP'nin Atatürk'ten hiçbir alakası yok. Atatürk'ün bir numaralı düşmanı bu CHP'dir. Zaten bu CHP zihniyeti yüzünden, bu kafalar yüzünden bu partiyi ele geçirmiş senelerdir. Zaten bu dinciler doğdu, bu siyasal İslam doğdu. Türkiye'deki işte bu iktidar kafası doğdu. Bunlar çıktı ortaya. Bunların hataları yüzünden. Bunların hataları üzerine Atatürk düşmanlığı kuruldu. O yüzden gerçek samimi Atatürkçülere de sesleniyorum. Hepiniz artık geri çekilmeniz lazım. Türk milleti bir yerde ortada buluşması lazım. Şu anda benim görüşüm gerçek. Kusura bakmayın. Demin çocuklar geldi, kapatmak zorunda kaldım. İşte Türk milleti geri adım atmalı. Siyaset üstü bir şekilde birleşmeli. Sağ sol, Sünni, Alevi, osu, busu, şusu demeden hiçbir fark gözetmeksizin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran halka Türk milleti denir. Bu esas üzerine birleşerek, yani sen çok muhafazakarsın, sen aslında AK Partilisin, sen aslında çok milliyetçisin, ülkücüsün, sen MHP'lisin, yok sen Atatürkçüsün, CHP'lisin, sen şusun, bucusun, bu partilisin, yok milliyetçilerin arasında sen zaferlisin, iyilisin, yok sen ne bileyim MHP'lisin dedim ya, bunları bir kenara atarak bütün bu olanlardan şu anda rahatsızlık duyan herkesin geri çekilip birleşmesi, tek yumruk olması ve Türk'ün gücünü göstermesi gerekiyor. Ha, tabii ki ben şunu da söylemek isterim illaki, çünkü bir gerçek var şu anda. Zafer Partisi ya daha doğrusu Ümit Özdağ diye bir gerçek var. Ne yaptı? Hem Allah'a yardım etti. İşte Allah'ın Kur'an-ı Kerim'deki buyruğunu çiğneyenlere karşı bir mücadele verdi ve ona engel olmaya çalıştı. Hem de Türk milletinin kimliğine sahip çıktı. O yüzden şu anda tutuklu, 100 küsür gündür rehin alınmış. Bu terör açılımının, bu ihanet sürecinin devam edebilmesi için. O bunu baltaladığı için elinden baltayı aldı birileri. O yüzden işte kısacası hem Allah'a yardım etti, dediğim gibi Kur'an-ı Kerim emirlerine sahip çıkarak, onun çiğnenmesini engellemeye çalışarak, hem de Türk milletine aslında Türk milletinin hakkını savunmak istedi ve bu yüzden şu anda cezalandırılıyor. O yüzden aslında Ümit Özdağ'ın arkasında toplanmak gerekiyor. Ama biliyorum bizim insanımız için de bazı şeyler kolay değil. Bazı uydurulan şeyler, iftiralara, o ne bileyim bazı şeylere kaşın gözünün üstünde kaş var gibisinden bakarak bir noktada birleşemeyebiliyor. Yani benim de derdim zaten kişiler değil, dedim ya, Ümit Özdağ ne kadar şu an haklı olduğunu bilsem bile ne, Türk milleti topyekün onun arkasında toplanamıyorsa o zaman tüm Türk milleti topyekün hiçbir siyasetçinin arkasında toplanmasın ama bir araya gelsin. En önemlisi bu. Zaten Ümit Özdağ da bunu ister. Doğru bir insan olduğu da zaten buradan ortaya çıkıyor. Aslında su akar yolunu bulur. Doğru yol tektir ve ister istemez Ümit Özdağ'ın arkasından yığılmak gerekiyor. Şu anda çünkü gerçekten de adamın tüm öngörüleriyle yazdığı tüm o 50 küsur 60 kitapla ne dediyse çıktı. Orta Doğu uzmanı. Yani bütün bu işleri bilen bir insan. Tam da şu an ihtiyacı olan bir insan ama dedim ya çok ortalıkta iftirada dolaştığı için herkesi arkasından toparlayabilir miyiz bilmediğim için diyorum ki toparlayabildiğimiz kadar arkasına toparlanmamız lazım. Olmuyorsa gerekirse o zaman siyaset üstü olsun. Bütün halk bir araya gelsin ve artık buna dur densin. Çünkü bütün halk bir araya gelirse bu bütün halkı kimse içeri tıkamaz, kimse tutuklayamaz ve bu ihanet mecburiyet durur. Artık bu ihanetin durması lazım, yoksa şu anda bu işin sonu Büyük İsrail. Osmanlı'yı kuruyoruz diye burada hava atanlar, şu anda Osmanlı'yı kurduğunu sananlar, yok işte şimdi başlıyoruz diyerek Osmanlı şeyleri, mehter marşları çalanlar, değil mi, haberleri bile olmadan Büyük İsrail'in kurulmasına ön ayak oluyorlar. Buna engel olmamız lazım. Nasıl ki dün Fethullah Hoca Efendi diyordular, ona tapıyordular. Bugün o Fethullah Hoca Efendi bunlar için FETÖ terör örgütü oldu. Dün o ılımlı İslam'a biz karşı çıkarken onlar ne diyorsunuz siz İslam diye, yani yine bize karşı çıkıyordular. Bugün işte onlar da ılımlı İslam diyor. O da bir Amerikan projesi olduğunu kabul ediyorlar. Yarın göreceksiniz tüm bunların da bir Amerikan projesi olduğunu biz kabul edecek. Ama o zaman çok geç olacak bu sefer. Çünkü artık bunun geri dönüşü olmayacak. Çünkü Büyük İsrail yanımıza kurulduktan sonra yani şu anki çağda bu teknolojide bir daha ayağa kalkmamız çok zor olur. Onun için o noktaya gelmeden Türk milleti topyekün birleşmek zorunda. Tüm Türk milleti bir araya gelmek mecburiyetinde. İster dediğim gibi Zafer Partisi Ümit Özdağ arkasında, ister bu parti birleşir hepsi beraber olur. Onların arkasında, isterse de tüm partilerden yoksun tek başına tüm Türk milleti. Yani bizim için dedim ya, ne kadar Ümit Özdağ şu an desteklesem de bizim için önemli olan kişiler değil. İlkeler olması lazım. Bütün bu ilkelere sahip çıkan Herkes yani Türk kimliğini korumak isteyen, inancını özgürce yaşayabilmek isteyen, ne bileyim bağımsız bir ülkesi olmasına devam etmek isteyen, Amerika, İsrail'i yanında görmek istemeyen veyahut Türk birliğinin kurulmasını isteyen, ileride Türk milletinin gerçekten çok güçlü olmasını, Türk devletinin daha da güçlenmesini isteyen kim varsa bunu yapmak zorunda. Bunun için de Laz'ı, ne bileyim Çerkez'i, Zazası, Kürdü hepsi için içinde biz. Çünkü ne diyoruz? Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran halka Türk milleti denir. Biz bunların hepsini Türk milleti olarak görüyoruz. Zaten Türk budur. Hep beraber Türk'üz. Bunlar bugün Boşnakları da Türk görüyor, Arnavutları da Türk görüyor. Bizim ona bir kere bir karşı çıktığımız yok. Hatta Bulgarları bile Türk görenler var. Yani bir kere Müslüman oldu mu otomatikman Türk olarak görüyor herkes. Yani size Müslümanlık dediğin denildiği zaman hep Araplık sananlar var ya, bunun çok büyük yanlış olduğuna ben buradan hep diyorum. Çünkü tüm dünya Müslüman dendiği zaman, İslam dendiği zaman Türk olarak görüyor. Hep Türk görüyor. Hep Türk. Ay yıldız bunu temsil ediyor. Zaten kalkmış yine birileri neymiş? Arap'ın dinini falan fistan, bundan kurtulmamız lazım. Öyle bir şey yok ki. İslam Arap'ın dini değil ki. İslam daha en derin geçmişte Tengricilik ile başlayan, Türk milletinin temsil ettiği o tek tanrıcının simgesi mesela Türk milleti, bakın bunu şaman şeyi olarak paylaşır Almanlar da. Bunu aldığım yerde de öyleydi ama aslında şaman değildir bu. Tek tengriciliktir. Mesela şaman yoktur, kamlar vardır. Dediğim gibi bu Türklerle başlamış ve ondan sonra Hazreti İbrahim'e kadar yine işte bu Göbeklitepe'den Sümerlerle, ondan sonra Hazreti İbrahim'le alakası var. Ondan sonra işte tevhid dinleri geliyor ama bozulduğu için Yahudilik, Hristiyanlık oluyor. En sonunda yine Allah onu İslam olarak tamamlıyor. Zaten ilk Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e hep İslam'ı tebliğ ettirdi Yüce Rabbimiz. Yani hep tek tanrıcıydı aslında. Hep aynı, her çağına uygun hep yeni bir şeriatla geldi ve en sonunda İslam olarak tamamlandı. Ve en son Allah nurunu tamamlamış oldu. Ama en son Arap coğrafyasına geldiği için bu Arap dini olmuyor. Araplar putperestken, Araplar taşlara taparken, Araplar o cahiliye dönemindeki ne bileyim veyahut hiç ortada bile yokken tarihte on binlerce yıl önce Türkler bu İslam'ı işte o zamanki Müslümandılar. Hazreti İbrahim'i Allah Müslüman olarak tanıtıyor. Tek tanrıcı. Bunu yaşıyordu ve bunu dünyaya yayıyordu Türkler her zaman. Yani ve en sonunda geldi Arap çölünde son olarak onlara tebliğ edildi. Kim tarafından? Hazreti Muhammed tarafından. Ama Hazreti Muhammed'in de kökeni Sümerlere dayanır. Yani nereden bakarsanız bakın bu Arap din dediğiniz Arap dinin Araplarla hiçbir alakası olmayan, çok daha büyük bir geçmişi olan ki Sümer mitolojisinde anlatılanlar da aslında bu dinin aynısıdır. Çünkü dedim ya, her gelen çağda peygamberler bunu anlatmış insanlara ve insanlar zamanında o zaman bunu hep mitleştirmiş. O zamanki şimdi gibi Kur'an-ı Kerim gibi kitaplar olmadığı için mitolojilere dönüşmüş, zamanla bozulmuş. Ama hep yeni bir peygamber gelip gene doğrusunu anlatmış. Onlar da sonra gene bozulmuş derken en sonunda Kur'an-ı Kerim'den yine en son doğru anlatılmış. En son versiyonu.
Ve Yüce Allah bu sefer ama Kur'an-ı Kerim'i koruma altına almış 19 mucizesinden. Bu sefer Kur'an-ı Kerim'i Müslümanlar, İslam yaşayan insanlar bozulsa da şu anda yazarsa da Kur'an-ı Kerim hiçbir zaman bozulmuyor ve değişmiyor. Koruma altına alındığı için. Yani Tevrat gibi ya da İncil gibi bozulmaz. Çünkü Allah açık açık bizzat kendisi koruyacağını söylüyor. Onda 19 mucizesinden yapıyor. O yüzden bunu bilmeniz lazım. Arap dini diye bir şey yoktur. Allah'ın, yani gök tengrinin, Allah'ın bize gönderdiği din vardır. Onun ismini de İslam olarak tamamlamıştır. Ama buna her daim, her çağda sahip çıkan Türk milletiydi. Onun için bu dine sahip çıkanlarla Araplıkla, yani benim Arap şeyiyle kıyaslamayın ki şu andaki Türkiye'deki zihniyet de zaten güya İslam'ı temsil ettiği iddia eden ama demin anlattım İslam'la alakası olmayan, zaten bu İslam'ı temsil etmiyor. Bunlar Emevi İslam'ını, uydurma İslam'ı temsil ediyor. Sorun o. Emevilerinki gerçek İslam değildir zaten. Emevilerinki Arap ırkçılığıdır. Hazreti Muhammed ve Ehl-i Beyt'ine düşmanlık yaptı bunlar. Çünkü onlar Arap olmadıklarını biliyordular. Hazreti Muhammed ben Arap benden değil derken boş konuşmuyordu. Buna benzetiyorum ben bunu. Almanya'da bir gün 3. 4. nesil Türk. Mesela benim oğlum da mesela bunlar hep Alman pasaportu da var artık. Ve ister istemez bunlar Alman diye de geçiyor. Hatta oğlumun oğlu belki de gerçekten Almanım diyecek. Burada çünkü artık 100 sene oldu. Oluyor. Az kaldı. Ama aslında gene de Türküz. Türk kökeni var. Ama ister istemez artık Alman olarak görünüyor. O yüzden bu mesela orada onun oğlu, hatta onun oğlu mesela ya da birkaç asır sonra bu tövbe haşa ama diyelim ki peygamber olsa burada, o da o zaman Almanım diyecekti. Ama belki de derdi ki ben Almanım ama Alman benden değil diyecekti. İşte Emeviler de peygamber Efendimizin ve onun Ehli Beytinin Arap olmadığını bildiği için, onlar da Arap ırkçı olduğu için onlara düşman kesildiler. Ve zaten bunlar Müslümanlığı bir daha Mekke'nin fethinden sonra kabul etti. Ve aslında İslam'ın içine sızdılar. Ve İslam'ı da sonra bozdular. Ve İslam'ın içine sızdılar ve zaten İslam'ı bozdular. Akılcı bir dine, nakilci dine çevirdiler. Sadece namaza indirgediler. Ve şu andaki dünyada ortada aslında Kur'an'ın istediğini yapanlar, bilimi yapanlar, ilim yapanlar, kendini geliştirenler güç sahibi olmuştur. Ve İslam dünyasını ezmekteler ne yazık ki. İşte Türkiye'deki ne yazık ki iktidar da Orta Doğu'na yaklaşarak bu akılcılığı ve Atatürk'ün işte akılcılığını bırakarak Atatürk 1400 sene sonra peygamberinden beraber gömülen Kur'an-ı Kerim'i mezardan çıkartmıştır. Halkla buluşturmuş, birleştirmiştir ve Türkçe'ye çevirttirmiştir. Onun sayede yine Kur'an müminliği, Kur'an'daki İslam ortaya çıkmaya başlamıştır şu anki asırda ve bu Kur'an mucizeleri de ortaya çıkmaya başlamıştır. Bunların hepsini toparladığınız zaman görüyorsunuz ki ta o zamanda Hazreti Muhammed zamanında, Ehl-i Beyt zamanında çok on binlerce, 20 bin sene önce de yani Göbekli Tepe'de ve ondan daha önce de yine Türkler ve bugün de yine aynı mücadele yine işte o zaman Emevilere, ondan önce yine başkalarına Bugün de yine bu siyasal İslamcılara karşı veren Türk milleti veriyor bu mücadeleyi. Ve Türk milleti işte tek tanrıcılığın simgesi, işte Türk milleti Yüce Allah'ın ordusudur. Bunu bilerek mücadele etmemiz lazım. O yüzden tüm Türk milleti bunu bilen, ne mutlu Türk'üm diyene diyen, işte bakın bu ırkçılık değildir. Bunu bilenler ne mutlu Türk'üm diyene derler. Bir zenci bile gelip bir gün Türkiye'de yaşayıp da Türkçe konuşursa, ben Türk'üm derse bizim için o bile kabuldür. Bizim böyle bir derdimiz yok çünkü kafatasçı değiliz. Biz Almanlar gibi, dazlaklar gibi ırkçı değiliz, sorun o. Ve biz mesela ben kendim diyorum, ben muhafazakar, dindar, Kur'an mümini olmaya çalışan, onun üzerine yaşayan hem de Türk milliyetçisi olarak. Çünkü milliyetçilik de yine Kur'an-ı Kerim'in aslında bize buyruğudur. Irkçılıktır. Lanetlenmiş olan ırkçılıktır. İlk ırkçı şeytan, iblistir. Ama milliyetçi Hazreti İbrahim'dir. Biz o yoldan yürüyoruz. Ve de Atatürk de tüm işte bunları birleştirdiği için hem bu milliyetçiliği hem de aynı zamanda Kur'an müminliğini Peygamber Efendimizin yolunda yürüdüğü için ben de diyorum ki kısacası hem muhafazakar, dindar hem milliyetçiyim demek yerine Atatürkçüyüm de diyebilirim. Çünkü bunları toparlıyor, ikisini de birleştiriyor. Çünkü gerçekten de Muhammed Mustafa ile Mustafa Kemal Atatürk'ün yolu birdir. Bunu da inşallah tüm Türk milleti anladığı an ve tüm İslam alemi örnek olduğu an ve bunlar da buna ayak uydurduğu an göreceksiniz dünyamız çok değişecek. Zaten birileri bunu engel olmak için bu siyasal İslamcıları kullanıyor. Emevi damarından beslenen bunları ki bütün dinci terör örgütleri de zaten bu damardan besleniyor. Hem İslam'ı kötü gösteriyorlar hem de böyle Türklüğün altını kazıyorlar. Ve bu işin sonunda bir federasyon şeyine giderek üniter devlet yapısını yıkarak Türklüğü Arap kimliği içinde eritmek istiyorlar güya İslam adı altında. Çünkü bunlar İslam yaşamıyor, Arap ırkçılığını yaşıyor, Arap kültürünü yaşıyor. Ne yazık ki gerçek budur. Bunları tekrar dile getirmek istedim. Bu kadar tamamlayayım şimdi, çok uzatmaya gerek yok. Tüm Türk milleti bu noktada birleşmeli, buluşmalı ve hep beraber dimdik yürümeliyiz ve Türk devletini, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ve Türk milletini kurtarmalıyız. Bunu başardığımız zaman tüm mazlum halkları, mazlum milletleri, tüm dünyadaki mazlum insanları kurtarabiliriz. Bunların kurtuluşun tek yolu Türk milletinin kurtuluşundan geçiyor. Bunu da unutmayın. Dünya barışı da ancak böyle gelir. Çünkü bu bizim misyonumuzdur. Allah'a emanet. Ne mutlu Türk'üm diyene, ey Türk uyan. Çünkü ne üstte mavi gök çöktü ne altta yağız yar delindi. İline ve törene sahip çık. Atalarına kulak ver. Allah'a emanet olun.